Haydi başlayalım.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum. Buyur yaz bakalım. Hadi oğlum. Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim. Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak. Çok mutlu olacaksın. Şükretmesini bil. Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı. Şükretmesini bil.
What?
Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol. Şükretmesini bil. Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı. Şükretmesini bil. Hadi oğlum. Vallahi bak şansını dene. Tutar tutmaz. Orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu. Bazen oturursun dersin ulan, ulan keşke yapsaydım be. Ulan keşke bunu yapsaydım be. Bunlara mahal vermeyin. Hadi oğlum. Sen beni bekliyorsun lan. Beni bekliyorsun. Hadi lan. Hadi çabuk. Hadi oğlum.
Sempozyumun sonucunda bir şeye varırsın. Yani bu konu birazcık flu, anlatabiliyor muyum? Yani net olmayan bir konu olduğu için tam anlamıyla bir şey söylemem mümkün değil.
Bir daha soralım.
Sence? Sence olur mu? Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey? Mantık çerçevesinde mi? Biraz yani böyle sorular yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağının ucundan çıkan şeyi bir duy be.
Seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım.
Video bitti, abone olup atmayı unutmayın.